Ve
Oha reklam.
abi öldüm. Kaç kalbim var?
6 mı 3 mü neydi?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Arca, bugün sizlerle arkadaşlar. Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Kutay var.
Merhaba.
Ben sana zoom yaptım şu an. Tamam. Ve başladı.
Tamam beni takip et. Hiç bırak. Aa bak arkandayım.
Tamam.
Şu adamı yumruklayabilirsen yumrukla. Adam mı lagır?
Aynen. Abi beni niye yapıyor? Ben de düşüyordum ya.
Sana boost atmak istedim orada. Uçta adamı öldür diye.
Şu an sen The Flash yapıyorsun.
Aynen benim çok lagır.
Sen sağa git, ben soldaki chestleri alıyorum.
Tamam. Elmasın var mı?
Elmasım yok.
What the fuck?
Bana balta var, sana da.
Ben madeni alıyorum. Diamondlar alıyorum.
Ben şuradan sağ tarafa gittim.
Benim de baltam var. Artık benim de bir baltam var. Telif yiyeceğiz ha.
O neredesin sen şu an?
Maden değil. Tuşla açılan kapı vardı ya.
Kanka bana çubuk çıktı.
Bana da çık.
Ben nerelere gittim ya?
Ben pro şekilde oynuyorum. Ben en ilerideyim şimdi.
O çıkışa, buraya çıkış mı? Evet. Ha. Tam gördüm. Yani geliyorum.
Baş gibi eşyalar çıkıyor ya. Düşünsene gerçek anlamda chest'ten baş çıkıyor.
Sen de buradaki tüm chestleri almışsın. Chest bırakmamışsın.
Almadım. Hepsini almadım.
Kanka gizli yere gittin mi?
Gittim.
Arkadaş sen.
Oha, tüm açtığım chestler tier 2 oluyor ama hepsinden baş gibi eşyalar çıkıyor.
Oho. Bir dakika buraya da bakacağım. Emin olamıyorum yani burayı açıp açmadın ama açmışsın.
Abi lanet olsun ya. Lanet olsun. Ben bir tane güzel bir chest var, onu alıyorum. Ağzına sıç.
Lava mı düştün?
Yok oğlum. Sen çıktın mı bu maden gibi yerden?
Hayır ben senin ismini gördüm bak kanka. Oo sen kılıç çıkmış. Sana ne varsa çıkmış. Coşturmuşsun sen.
Aa, buradan da güzel bir eşya please. Bok çıktı. Sana zırhım var. İdare edermiş. Neredesin kardeşim?
Aa bana da kılıç çıktı.
Ana orada chest mi varmış lan?
<laughs> Evet. At zırh atacağım demiştin ya.
Bak bunlar. Al şunu al hadi.
Az önce matematik testini çözmüştüm.
Oda baskını.
Oğlum yine oldu ya. Hep de videoda geliyor.
Oda baskını.
Hep de videoda geliyor annem.
Oda baskını vol 2.
<laughs>
Vol 2 yalnız. İngilizce pro.
Ama burada da kılıç varmış.
Bıraktım onu, gel. Gel gel gel.
Neredesin?
O çıktım. Gel yanıma geliyor. 5 kişi kalmış. Bak yaktım beğenmiş.
Bence bu el GG olamayabilir.
GG, bu el GG deyince ne anlama geliyor? Yukarıda adam var bu arada. Ne anlama geliyor biliyor musun?
Ne anlama geliyor?
Bu oyunda öleceğiz anlamına geliyor.
İşte bak doğru söylüyorum bak yani.
Lan sana doğru koşuyor.
Ne çıktı?
Baş.
Onu yaprakları alsana. Bir dakika Kutay sakin ol. Ne güzel itemler çıkıyor, kaçırıyorsun. Kutay az bekle de.
Baş çıkıp çıkıp duruyor ya.
Sesin az geliyor.
Adam.
Öyle kafana göre gidersen.
Aa, kılıcı yok adamın.
Neredesin oğlum?
Kesiyorum. İki diamond.
Abi tüm eşyaları aldım. Şimdi vuracağım.
La az dur kanka.
Tam armor attı. Ha full iron set oldu. Abi var ya.
Ben diamond kılıç yapmaya gidiyorum. Gel.
Ha, git sen git. Deathmatch'te öde şey yapacağız ama. Eşitlik olarak vereceğim bana bazı armorlarını.
Yarın set olmuş artist. Yalnız kanka o chest orada değil, burada. Aa bana da çıktı. Aa, kaç tane elmasın var?
2.
Ha, İki mi? Bir tane daha elmas çıkarsa şey yapıyoruz. İkimize de diamond kılıç. Kanka yemeğin var mı? Bende golden apple var ama yemek istemiyorum. Ha Kutay. Neredesin?
Burada.
Hani oğlum? <clears throat> Hadi yemek at yemek. Sende ok var mı?
Ne?
Ok var mı sende?
Ok var. <laughs> Ok diyor.
Fazladan yay var mı?
Yok.
İyi tamam o zaman. Etmişte ok yok.
Tamam, ben de diamond kılıç var.
Tabi adam almış diamond kılıcı.
Bak buralarda dikkatli git. Buralar çünkü olağanüstü tehlikeli.
Ben F5 ile gidiyorum kanka buralara.
Mal öyle daha düşersin.
Emin misin? Of düş.
Bak burada bir şey var, dikkat et oraya.
Nereye dikkat edeyim oğlum?
Orada sıkıntı çıkıntı.
Oğlum açlıktan ölmek üzereyim. Ya tabi o kadar değil de.
Ben hemen bir diamond kılıcımı yapayım.
Adam ha tamam. <laughs> Yemek var, yemek var. Bak yemek ver elinde. Ver daha yemek. Konuşamadım bir an.
Al yay attım. Aa deprem.
Kaç tane okum var?
10.
10 mu? Tamam kanka 5 tanesini çıkarırsın da.
Tamam.
Diğer adamın durum... Aa ikimiz kalmışız.
Ana! GGS.
Tamam tamam. Kanka 5 tane ok at da. Diamond kılıcı altın kılıç ama adil olmuyor ki.
Oğlum ne yapacağız?
Neyse hadi ağlamayacağım ya. Bekle az. Hemen dalma.
Tamam al ok atayım. Hatta sana tüm okumu atıyorum ben, al.
Bence fazla gaza gelme. Ama öleceğim yani, bunu biliyorum.
Ben öleceğim. Hadi oyna. Neyse fazla gaza gelmeyeyim harbiden. <laughs> Birazını alayım.
Tamam bekle.
Tamam 6 tane attım, bende 4 tane var, al.
Ya da tamam adillik olsun ya, bende de 4 tane olsun.
Yok yok oğlum, benim diamond kılıcım var, kalsın sende hadi.
İyi tamam.
1 2
Hani okuyun ha 4 tane vardı tamam.
1 2 3.
Başlayabiliriz.
Vay vay pro.
Okum bitti oğlum. Kaç tane okum var?
Bir. Oha rekt
Ve abi öldüm. Kaç kalbim var?
6 mı 3 mü neydi?
Abi ya.
Ama çok iyi rekt attın orada.
Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.